Öğrencilerimiz, değerli iş adamlarımız kendi emekleri sinerek insanları mutlu etmeye çalışıyorlar. Bugün Rahim Abla'nın evindeyiz. Rahim Abla'nın evi de e, değişecek, dönüşecek ve onların istediği şekilde güzel bir aile yuvası haline gelecek. Evlerindeki eksiklikler giderildi.
Ettirsek bu yardımlaşmayı. Bugün biz burada çok mutluyuz. Çünkü Mustafa Başkan'ın bugün farklı bir şey de aslında ortaya koydu. Fikir de ondan çıktı. <clears throat> Normalde bu evin tefrişatı için sağ olsun MÜSİAD olarak Mustafa Buluntu Başkanımız biraz önce senin söylediğin gibi zaten kendisini tanıdıkça sevdiğim, değer verdiğim bir başkanım, abim her şeyden önce. Bu tür konularda çok gayretli, çok hassas. Bir yıldan beri MÜSİAD'a gizli kapaklı birçok biz projede yer aldık, bulunduk. Bunun böyle bir şeye denk gelmesi kendisi gene fikir olarak ya dedi ki evlere de gidelim. Biz de bir tarafından tutalım. Bu da önemli. Yani her şey sadece para vermekle bence alakası yok.
Evet.
Farklı bir işçiliğiniz vardır. E, yapabildiğiniz farklı bir şey vardır. Gelip bu evde bu mutluluğu bu insanlarla beraber, bu güzelliklerle paylaşmak bence çok çok önem arz ediyor. Programın amacı sadece ve sadece biz bunu sordurabilmişsek ne mutlu Aksu Televizyonu ailesine. Ben tekrardan Mustafa Buluntu Başkanıma, MÜSİAD Başkanıma, sevgili ağabeyime bu projeye olan katkılarından dolayı ve hassasiyetten dolayı tekrardan kendisine teşekkürü bir borç biliyorum. Ayrıca bütün emeği geçen kendi Aksu Televizyonu ekibime, kamera önü, kamera arkası arkadaşlara, Pelin Hanım'a, Mehmet Kasapkara kardeşime yapımcı olarak, belediyeden Ayşe Taşkıran hanımefendiye ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Erkoç'a da bu projenin oluşumu noktasındaki verdikleri destek için ayrıca tekrar teşekkür ediyorum.
Evin iç tefrişat masraflarını karşılayan Başkan Buluntu bununla da kalmayarak evin tadilatında emeği sinmesi için kolları sıvadı. Aynı zamanda MÜSİAD üyesi olan Genel Müdürümüz Cüneyt Beyit'le evin boyanmasına yardım etti. Başkanım, e, bu kez yakalandınız. E, siz e, bizlerin hep takdir ettiği, e, yaptığınız hayırlarla, esnaflarımıza yapmış olduğunuz istişarelerle aslında hep gönülleri kazandınız ama bunu medyadan da uzak yaptınız. Bugün medyayla <laughs> birlikte oldu. Boya yaparken yakalandınız. E, neler söyleyeceğiz? Bu güzel projeyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Evet, bu Aksu T V'nin ve Büyükşehir Belediye'mizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu gerçekten çok güzel bir proje. Tabii biz MÜSİAD ailesi olarak geçmişten bu yana göreve geldiğimiz günden bugüne kadar bu tür birçok projede yer aldık. Ama tabii basına kapalı olarak yer aldık. Birçok mahallelerimizde biz e, bir takım hizmetlerde bulunduk. İhtiyaç sahipleriyle bir araya geldik. Onların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. İlk defa burada e, basına çıkıyoruz. Onun da sebebi şu, bu bir televizyon programı ve bir proje kapsamında olduğu için burada sizlere yakalanmış olduk. Biz şu an çok mutluyuz. Ee, tabii bu proje bize geldiğinde zaten bildiğimiz, yaşadığımız ve anladığımız bir projeydi. Hiç zorluk çekmedik. Yani bu projeye hem maddi katkı sağlamak, bir de manevi olarak destek vermek amacıyla ve aslında biz iş adamlarına ve iş dünyasına da bir mesaj olsun diye bu projede de bugün MÜSİAD üyelerimizle beraber rol aldık ve fiili olarak çalışmalarda da bugünlük katılıyoruz biz. İşte bir takım boya çalışmaları da yapıyoruz burada.
Yani ben e, çok az duyduğum bir proje. Rahim ablamın eşi vefat etmiş. Üç tane çocuğu var. Kayınvalidesiyle, kayınbabasıyla beraber bu evde işte hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Yani gerçekten e, birçok mahallelere izlediğimiz zaman veya gittiğimiz zaman daha doğrusu bunun gibi yüzlerce aileyle karşılaşıyoruz. İlla ki insanlar e, maddi olarak katkı sağlamayabilir. Ama gelip buradaki bu insanlarla dertleşmek, bunların bu projelerine ortak olmak, bu yaşadıklarını az çok anlamak, yani manevi olarak da destek olabilirler. Çünkü Kahramanmaraş'ın gerçekten güzel bir özelliği var geçmişten bugüne kalan. Biz eski dostlarımızı unutmamamız lazım. Eskiden komşuluk ilişkileri çok güzeldi. Komşuda ne olup bittiğini diğer komşular çok iyi anlardı, bilirdi. Kabından, akşam yemeğinden muhakkak komşuya ikram edilirdi. Bir imece usulü vardı çalışmalarda. Biz bu mahallelerde büyüdük. Bu mahallelerin yapısını çok iyi tanıyoruz. Geldiğimiz mahallelerin yaşantısı da bundan bir farklı değil. Gerçekten biz burada severek ve isteyerek manevi huzur içerisinde çalıştık. Ben bu projeyi geliştirdiği için Büyükşehir Belediye'mize ve aynı zamanda Aksu T V ailesine, Cüneyt Bey'e, aynı zamanda MÜSİAD Yönetim Kurulu üyemiz çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu kardeşlerimizle buluşturdu ve bunların <clears throat> mutluluğuna ortak etti. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalar devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.